Merhabalar. Ben de bugün kontrasepsiyon yöntemleri arasında rahim içi araç ve sistemlerden bahsedeceğim. Öncelikle tanımını yapıp kontrasepsiyon yöntemlerden kısaca bilgi verdikten sonra rahim içi araçlar ve sistemler konusuna gireceğiz. Kontrasepsiyon hepimizin bildiği gibi gebelikten korunma olarak isimlendiriliyor. Kontraseptif yöntemler ise gebelikten korunma yöntemleri olarak tanımlanır. Birçok yöntemimiz mevcut. Takvim yöntemi, geri çekme yöntemi gibi geleneksel yöntemler, laktasyon, bariyer yöntemler, hormonal kontraseptifler, cerrahi sterilizasyon, rahim içi araçlar gibi birçok kontraseptif yöntem mevcut. Ülkemizde de bunların hepsi mevcut. Peki bunlardan hangisini kullanacağız? Bunun için Dünya Sağlık Örgütü iki bin on beş yılında gebeliği önleyici yöntem kullanımı için tıbbi uygunluk kriterleri çarkını yayınladı. iki bin dokuz yılında da buna benzer bir çalışma yapmışlardı. iki bin on beş yılında bir çark yayınladı. Bu bizim eskiden kullandığımız gebelik haftasını tahminde kullandığımız çarklara benzeyen bir çark. Ve kategorize etti kullanılan kontraseptif yöntemleri. Kategori bir her durumda bu yöntem kullanılabilir diye sınıflandırıldı. Kategori iki bu yöntem genellikle kullanılabilir denildi. Kategori üç genellikle bu yöntemin kullanılması önerilmemekle beraber daha uygun bir yöntem mevcut veya kabul edilebilir olmadığı durumda kullanılabilir de denildi. Kategori dört ise bu yöntem kesinlikle kullanılmamalıdır diye klasifiye edildi. Çarkın büyük olan kısmında cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, H I V enfeksiyonu, kullanılan ilaçlar, baş ağrısı, tütün kullanımı, emzirme dönemi olup olmadığı, nulipar mı, ergen mi, vajinal kanaması var mı gibi, kalp hastalığı var mı, başka problemi var mı gibi birçok hastalık ve durum en dışta, en dışa yerleştirildi. Onun altında alt grupları yerleştirildi ve altında da bu kategorilere göre sınıflama yapıldı. Çarkın ikinci parçası ise küçük. Burada kombine hormonal kontraseptifler, sadece progesteron içeren haplar, sadece progesteron içeren enjektablar, implantlar, levonorgestrel R I A ve bakırlı R I A olarak yazıldı. Bu iki çarkı bir araya getirdiğinizde ise hangi durumda neyi kullanabileceğinize dair bilgi vermeye başladı. Klinisyenlerin danışabileceği bir çark halinde kullanılmakta şu anda. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bunu çark yerine tablo, tablo şeklinde yaptılar. Bu tablolarda da yine sınıflama bir dört arasında yapıldı. Hangi durumda hangi korunma yöntemi kullanabilecek? Onların hepsi tablo halinde sunuldu. Klinisyenlerin kullanabilmesi için sunuldu. Biz de şu anda bu tabloyu kullanıyoruz. Türkiye Nüfus ve Sağlık Araştırması iki bin on sekiz yılında yayınladığı raporda kadınların yüzde yetmişinin gebeliği önleyici bir yöntem kullandığını bildirdi. yüzde kırk dokuzunu modern, yüzde yirmi ise geleneksel yöntemleri kullandırdığını bildirdi bu çalışmalarında. En yaygın olarak kullanılan yöntemler ise geri çekme ve kondom olarak bildirilmişti. Modern yöntemler arasında en çok kullanılan ise spiral, yani rahim içi araçlar olarak bildirildi. Bunu tüp ligasyonu, haplar ve diğer modern yöntemler takip ettiği gösterildi.
Ben de rahim içi araçlardan bahsedeceğim şimdi. Rahim içi araçlar en çok kullanılan uzun etkili geri dönüşümü kontrol edilen yöntemlerden biri. Ülkeden ülkeye kullanım oranları değişmekle beraber yüzde iki ile kırk arası değişmekle beraber ortalama olarak yüzde yirmi üç ama bizim ülkemizde yüzde on dört olarak tespit edilmiş. Dünyada yüz elli dokuz milyon kişinin kullandığı gösterilmiş. İki tipi var. Bakırlı rahim içi araçlar ve hormonlu rahim içi araçlar. İnert olanları da mevcut. Bunlardan bakırlı rahim içi araçlar kendi aralarında sınıflandırılıyor. İçerdikleri bakır miktarına göre veya hangi çekirdek üzerine sarıldığına göre, örneğin gümüşün, gümüş mü içeriyor, altın mı içeriyor, ona göre etkinlikleri ve kullanım süreleri değişiyor. Bakır miktarı ne kadar fazlaysa o kadar daha uzun süre kullanılabiliyor. Altın çekirdek üzerine yapıldıysa erozyon daha az olduğu için daha uzun süre kullanılabiliyor. Levonorgestrel içeren spiraller ise bizde sadece Mirena olarak var. elli iki miligram levonorgestrel içeren rahim içi araç mevcut. Diğer ülkelerde on dokuz buçuk miligram ve on üç buçuk miligram levonorgestrel içeren rahim içi araçlar mevcut. Bunlarda da içerdiği levonorgestrel miktarına göre kullanım süreleri uzayabiliyor. Bakırlı rahim içi araçlar spermler üzerinde toksik etkisi olduğu için bakırın etki ediyor. Bunun yanında fertilizasyon ve sperm motilitesini de etkiliyorlar. Endometrium üzerine etkisi inflamasyon e, yaparak endometrium üzerine etkisi de mevcut. Bu şekilde implantasyonu da engelliyor. Levonorgestrel içeren rahim içi araç ise hem hormonal etkiyle hem endometriyal proliferasyon üzerine etkisiyle hem de servikal mukus üzerine etkisiyle yine kontrasepsiyon sağlıyorlar. Kullanım süreli biraz evvel bahsettiğim gibi içerdiği bakır miktarına göre çekirdeğin altın ya da gümüş olmasına göre bakırlı rahim içi araçlar değişirken levonorgestrel içerenlerde ise içerdiği levonorgestrel, levonorgestrel miktarına göre değişiyor. Her zaman kullandığımız Copper T'lerin üç yüz seksen Armstrong olan on on iki yıl kullanılabiliyor. Multiload iki yüz elli üç yıl, üç yüz yetmiş beş beş yıl kullanılırken Nova T iki yüz üç yıl, üç yüz, Nova T üç yüz seksen beş yıl kullanımı söz konusu. Ginefix beş yıl kullanılabiliyor. Levonorgestrel içeren bizdeki Mirena ise beş sekiz yıl kullanılabiliyor. Altın e, çekirdeği olanlar ise iki tane farklı var, e, marka vardı. Birisinde on yıl, birinde beş yıl diye ona almıştı. Gümüş olanlarda yine beş yıl şeklinde kullanım süresi mevcut. Rahim içi araçlar etkin mi? Gerçekten etkin yöntemler. Vücut kitle endeksinden kesinlikle etkilenmiyorlar. Meta-analizler endometrium, serviks ve over kanseri riskinde azalma olduğunu göstermiş çalışmalarda. Başarısızlık oranları düşük. Birinci yılda bakırlı spiralin başarısızlık oranı binde altı ile binde sekiz iken levonorgestrel içeren elli iki miligram levonorgestrel içeren binde iki olarak gösterilmiş. on üç buçuk ve on dokuz buçuk miligram levonorgestrel içerenler ise binde üç olarak gösterilmiş başarısızlık oranları. En önemli özelliklerinden birisi fertilite hemen kazanılıyor. Uzun etkili, acil kontrasepsiyonda bakırlı üç yüz seksen Armstrong olan bakırlı rahim içi araç kullanabiliyoruz. Emzirme döneminde güvenlikle kullanılabiliyor. Ve levonorgestrel içeren rahim içi araçlar kanamayı azaltıyorlar. Endometrioz tedavisi ağrıda kullanılabiliyorlar veya aneminin tedavisi kullanılabiliyorlar.
Yan etkileri var mı? Tabii her şeyde olduğu gibi rahim içi araçların yan etkileri mevcut. Bunlardan bakırlı rahim içi araçlarda aşırı adet kanamasına yol açabiliyor, süre uzayabiliyor, adet kanamalarının süresi uzayabiliyor, lekelenme olabiliyor, ağrı olabiliyor. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı koruculukları yok. Aynı şekilde levonorgestrel içeren rahim içi araçlarda yine cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı, karşı koruculuğu yok. Levonorgestrel içeren rahim içi araçlar bakırlılardan farklı olarak aşırı kanama yapmıyorlar. Adet miktarını azalma yapıyorlar. Amenore yapabiliyorlar. Lekelenme yapabiliyorlar. Akne, mastalji, ruh hali değişikliklerine neden olabiliyorlar. Ayrıca fonksiyonel over kistlerine neden olabiliyorlar. Her zaman takabiliyor muyuz rahim içi araçları? Hayır, her zaman kullanamıyoruz. Kontraindikasyonları da var. Pelvik inflamatuar hastalık, puerperal sepsis, postseptik abortus, uterin anomaliler olması, nedeni bilinmeyen kanama, servikal veya endometrial kanser, malign trofoblastik hastalıklar kontraindikasyon arasında yer alıyor. Eğer bakır alerjisi varsa bakır rahim içi araç kullanılamıyor, takılamıyor. Aktif tromboembolik olay, migren tipi baş ağrıları, aktif viral hepatit veya da siroz, karaciğer tümörü, mevcut veya geçirilmiş meme kanseri, AIDS, cinsel yolla bulaşan hastalıklarda da yine rahim içi araçlar kontraindike. Peki rahim içi araçlar sistemde ne zaman takalım? Gebelik dışlandıktan sonra her zaman takılabilir. Eğer hiç ilişkiye girmemişse takılabilir. Gebelik testi yapılmışsa takılabilir. Adet görüyorsa, normal zamanda adet görmüşse yine takılabilir. Bakırlı rahim içi araçlar acil kontrasepsiyonda da ayrıca kullanılabiliyor. Korunmasız ilişkiden sonraki ilk beş günde veya beklenen ovülasyon tarihinin ilk beş gün içinde bakırlı rahim içi araç takılabiliyor. Etkileri ne zaman başlıyor diye bir soru olursa, etkileri bakırlı rahim içi araçların üç yüz seksen milimetre kare bakır içerenlerde ve elli iki miligram levonorgestrel içerenlerde, yani Mirena'da koruma etkisi hemen başlıyor. Ama on üç buçuk miligram ve on dokuz buçuk miligram levonorgestrel içeren rahim içi araçlarda etkisinin ne zaman başladığı tam olarak belli olmadığı için ilk bir hafta içinde ilişki yasağı veya ek koruma yöntemi kullanılması öneriliyor. Peki antibiyotik profilaksi yapalım mı rahim içi araç takarken? Guideline'larda önerilmiyor. dört tane meta analiz var. Bunlarda öncesinde doksisiklin ve iki gün boyunca doksisiklin kullanabileceği bildirilmiş, azitromisin kullanabileceği bildirilmiş. Bunların P I D'ye karşı koruyucu etkisi olabileceği gösterilmiş ama guideline'larda yer almıyor. Yani antibiyotik profilaksi önerilmiyor. Ağrıya ne yapalım? Spiral takarken veya spiral taktıktan sonra ağrı şikayeti çok karşımıza çıkıyor. Non-steroid antiinflamatuar ilaçlar verebiliriz bu hastalarda. Oral ibuprofen sekiz miligram veya naproxen beş yüz elli miligram ya uygulama öncesinde veya sonrasında verilebilir. Paraservikal blok yapılabilir. Spiral takarken ağrı olmasını engellemek amacıyla intraservikal lokal anestezik enjeksiyon yapılabilir. Veya servikse yüzde on lidokain sprey veya krem uygulaması yapılabilir. Veya da ya da hasta bunların hiçbirine dayanamıyorum diye söylüyoruz, sedasyonla takılabilir.
Daha evvel sezaryen olmuşlarda, serviksi kapalı olan kişilerde misoprostol uygulaması ağrıyı azaltma ve spiralin rahat takılmasını sağlamakta faydalı olabilir ama rutin kullanımı söz konusu değil. Komplikasyonları var mı? Tabii ki var. Enfeksiyon, kanama, ağrı, ipin serviksin içine gitmesi, uterüse gitmesi veya ipin kopması, riyanın çıkması ve perforasyon gibi komplikasyonları var. Peki ne zamana kadar kullanalım? Eğer hastanın herhangi bir şikayeti yoksa, herhangi bir problem yaratmıyorsa, aşırı kanama yaratmıyorsa veya adet görmeden rahatsız değilse ya da enfeksiyonu yoksa o zaman süresi kadar kullanabiliyoruz. Bunların dışında kırk beş yaşın altında elli iki miligram levonorgestrel içeren rahim içi araç, yani Mirena takılanlarda altı yıl daha kullanabileceği bildirilmiş. kırk beş yaş veya üzerindeki kişilerde ise menopoz, menopoza kadar elli beş yaşına kadar kullanabileceği bildirilmiş. Bakırlı rahim içi araçlarda ise üç yüz milimetre kareden daha fazla bakır içerenlerde kırk yaştan sonra menopoza kadar kullanabileceği bildirilmiş. Eğer elli yaştan sonra oluşuyorsa menopoz, o zaman menopozdan sonra bir yıl daha spiralin içeride kalabileceği, çıkartılmaması gerektiği bildirilmiş. Bunun dışında levonorgestrel içeren e, rahim içi araç, yani Mirena, hormon replasman tedavisinin bir parçası olarak beş yıl daha kullanılabiliyor. Peki çıkaralım mı? Spiral kaydı çıkaralım mı? Her zaman çıkarmamız gerekmiyor. Guideline'lar diyor ki eğer fundustan mesafesi iki santimden daha yakın mesafedeyse çıkarmanıza gerek yok. Ama iki santimden daha uzun mesafedeyse fundusla mesafesi, o zaman çıkartmak gerekiyor. Veya servikal kanala düşmüşse mutlaka çıkartmak gerekiyor. Ya da malpozisyona bağlı şikayetleri varsa hastanın o zaman çıkartmak gerekiyor. Rahim içi araçlar dışında bir de intrauterin diğer bir e, rahim içi sterilizasyon veya kontrol, kontrasepsiyon yöntemlerinden biri de histeroskopik sterilizasyon. Çok kullanılmayan bir yöntem. Amerika'da bir ara yasaklanan bir yöntem. Nikel, titanyum ve paslanmaz çelikten yapılan mikro tıkaçların histeroskopik olarak her iki tubanın korna ucuna yerleştirilmesi şeklinde yapılır. Lokal anestezi veya sedasyonla yapılabiliyor. Genellikle işlemden üç ay sonra tubal oklüzyon olduğu için üç ay boyunca ek bir yöntem kullanmak gerekiyor ve üç ay sonra mutlaka tubal oklüzyonun gerçekleştiğini göstermek gerekiyor. Bunu da H S G ile yapabiliriz. E, mutlaka göstermemiz gerekiyor. Bir geri dönüşümsüz bir olay. Ama komplikasyonlar uygulaması hem zor hem de komplikasyonları çok fazla. yüzde dört onu yerleştirilememe, yüzde otuz kramp, yüzde on üç ağrı, yüzde on bir bulantı kusma, sersemlik hissi, kanama lekelenme, vazovagal semptomlar, perforasyon atılması, karın ağrısı, adet krampları, pelvik ve alt abdominal ağrısı birçok problemle karşılaşılabiliyor. Bir de bu takıldığında mutlaka M R'a girileceğimiz zaman mutlaka bilgi verilmesi gerekiyor. Çünkü paslanmaz çelik içerdiği için mutlaka radyoloji bölümüne bilgi vermemiz gerekiyor.
üç ay sonra da mutlaka oklüzyonun olduğunu belirlememiz gerekiyor. Sonuç olarak rahim içi araçlar gerçekten çok kullanılan, çok uygun bir yöntem. Geri dönüşümlü olması çok büyük avantaj. Histeroskopik sterilizasyona kıyasla geri dönüşümlü, hemen çıkarttığınız an rahim içi araçları hemen fertilite kazanıldığı için eğer fertilite bir süre fertilite için kullanılmak isteniyorsa çok uygun bir yöntem. Histeroskopik sterilizasyon ise kalıcı olduğu için geçici olarak kullanmak isteyen veya bir süre için kullanmak isteyen için çok uygun bir yöntem değil. Rahim içi araçlardan hangisini kullanacağımızı veya kontraseptif yöntemlerden hangisini kullanacağımızı Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği, yayınladığı çarka bakarak belirlememiz çok kolay. Çok teşekkür ederim.